Demek dün gece uyuyamadın ha? Kesin uyuyamadın. Sen geç kalmazsın. Geç kaldığına göre uyuyamadın. Uyuyamadığına göre sabaha kadar bir şeye takıldı kafana. Acaba ne takıldı? Yoksa Zeynep doktor takılmış olabilir mi ya?
Yok artık.
Ne yok artık. Ekibinde bir yer boşaldı. Hem de önemli bir yer boşaldı.
Doktor, bir fizik kuralı var. Bilmiyorum biliyor musun ama her boşluk dolar.
Evet. Hem de çok çabuk dolar. İpek bugün bizim için üç tane mülakat ayarladı.
Ağzından bal damlıyor. Yok mu başka konu?
Var. Yeni baston. Güzelmiş.
Fark etmeyen de yok maşallah.
Başka kim fark etti?
Occam'ın usturası. Eğer belirli bir durumu açıklayan birden fazla teori varsa en iyisi en basit olanıdır.
Yani sana göre bir, ikiden daha basit. Öyle mi?
Bana göre değil, kime sorsanız aynı cevap verecektir hocam.
Vay be. Zeynep herhalde bu kişisel gelişim kitaplarından birini buralarda unuttu. Sen de boş zamanlarında tuvalete kapanıp okuyorsun. Öyle mi?
Ne alakası var hocam?
He? Havalar, böyle bir usturalar, jiletler, William'lar, Rokkamlar falan filan. İyi, kime sorsanız öyle dermiş. Soruyorum o zaman. Bir bebek var elimizde. Emre diyor ki iki insan bir araya geldiler, yatay pozisyona geçtiler vesaire. Şimdi oralara girmeyelim detaylara. Bu bebeği yaptılar. Ben de diyorum ki bir leylek, tek bir leylek uçarken kazara gagasının ucundan bebeği düşürüverdi. Şimdi sen hangisini seçerdin? Leyleği herhalde. Çünkü bir, daha basit.
Yani o kadar e, acayip bir örnek verdiniz ki ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Acayip. Sensin acayip. Tişörtün acayip senin be. Neden bir, ikiden daha basit? Hı? Daha az, yalnız, tek başına, öyle mi? Şimdi bu tahtadaki ihtimallerin her biri binde bir olacak şeyler, öyle değil mi? Yani ikisinin aynı anda olma ihtimali milyonda bir. Emre dedi ki kardiyak enfeksiyonun olma ihtimali on milyonda bir. Yani benim teorimin olma ihtimali seninkinden on kat daha fazla. Sıfırlar fazla geldiyse hesap makinesi vereyim.
E o zaman ne yapalım? Tahlillere başlayalım artık değil mi hocam?
Direkt tedavi. Tahlil zaman alır. Sinüzit için ampisilin sülbaktam verin. Turuncu, turuncu neydi turuncu?
Hipotiroidi. Ama o kadar olmayacak bir teori ki kendi hafızanız bile hatırlamayı reddediyor hocam.
Lak diye oturttun yine cevabı. Dolapdere. Sen yok musun sen? Keşke hastamız ölmüyor olsa da biz de burada muhabbete devam etsek. He?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.